Ağzına sağlık Burhan abi.
Ben en sonunda sana bir keman vereceğim, eline çalarsın.
<laughs> Geçen hafta da çok keyifli. İzledin mi sen bizim geçen Şahsenem'le programımızı?
He?
Çok güzel Özbekçe şarkılar söyledik geçen hafta.
<laughs> Vallahi izlemedik de çok güzel yalnız.
Şimdi Burhan abi bir de senin şey olayın var tabii, o çok önemli. En çok konuşulan şeylerden bir tanesi de o ezan ee, okudun. Ee, Ramazan'da özellikle İbrahim Tatlıses'le beraber de böyle bir...
Şimdi, şimdi bakın ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu bir yetenektir.
Evet.
Allah'ın vermiş olduğu yeteneği ben ortaya koyuyorum.
Aha.
Bu yeteneklerden bir tanesi de benim ilahiler ve ezan okumamdır. Bu yeteneği sadece Allahu Teala bana vermişse ben de onu insanlara veriyorum. O insanlarla o duyguları paylaşıyorum. Ee, bu olay da yani bana e, yine Cumhurbaşkanı rahmetli Özal'ın ölüşün, ölümünde e, ben böyle bir şeye girmedim. Hatta bana soruyorlar sen hafız mısın? E, ezan işte bunlar bana hayatta hafızlık da yok bende. Böyle,
Ama bütün eleştiriler çok olumlu yönde. Çok güzel oku... E...
olumlu yönde de yalnız bunların hiçbir tanesi benimle ilgili değil. Ama ben e, böyle bir teklif gelince bana ben de tutup o zaman ya nasıl olur, okur muyum okumaz mıyım diye böyle bir şeye de el attık.
Evet.
İşte diyorum ya yetenek.
Tamam. Şimdi ben bir şey soracağım. Ee, bu, televizyonda okundu ezan. Bize küçüklüğümüzden beri ezan okunduğu zaman televizyonun sesini kısın dendi. <laughs> Ezan okununca acaba duyuldu mu herkes sesi kıstıysa diye. Onu merak ediyorum yani, başka bir merak mı yok?
Vallahi ezan e, tüm Müslüman, Müslüman, Müslüman olan tüm dünyadaki insanların e, Allah'a ibadetin çağrısıdır.
Merakımdan sor.
Onu kısın lafı e, affedersin e, böyle şeylere ben e, ne tasvip ederim ne de e, saygı duyarım.
Evet. Bir de böyle bir şeyler oldu.
Hayatta da saygı duymam. Yani
İbo mu daha iyi okudu, işte Burhan mı daha iyi okudu diye böyle şeyler oldu. Bunlar da pek hoş şeyler değil aslında, değil mi?
biz böyle bir şey böyle bir şey yaparken e, burada bir sanat icra etmiyoruz. Sadece küçücük bir ezan e, okuyoruz. Burada sanat icra edilmez, güzel okuma da icra edilmez.
Evet.
Burada geldi işte Burhan iyi okuyor, falan iyi okuyor, filan okuyor.
Sonuçta yanlış, bunların tartışılması yanlış diyorsun.
Böyle bir şey yok. Bunlar hepsi yanlış şeylerdir. Biz sadece bize teklif edilen bir konumu insanlara sunmak bizim görevimizdir. Şu anda sen burada oturuyorsan sana bir görev verilmiştir. O görevini yerine getiriyorsun. En güzel şekilde yere getirip insanların ilgisini ve sevgisini alıyorsan bu senin için büyük bir başarıdır.
Evet.
Ben de ezanda böyle bir olay bana teklif gelmiştir. Yapmışımdır. Ama ne kadar başarılı olmuşum, başarılı olamamışım. Bunun takdiri de insanlara bağlıdır.
İnsanlara kalmış. Ağzına sağlık diyelim o zaman. Evet, şimdi telefonun diğer ucunda Soley Sezgin var. Bizi Giresun'dan aramış. Soley Hanım, iyi akşamlar. Soley Hanım, iyi akşamlar. Soley Hanım. Evet, bir herhalde bir şey mi var telefonda, herhalde bir aksaklık var. Kapan, kapatmıştır. Olsun, olur. Soley Hanım. Başka bir arkadaşımız alır, başkası olur, o olmaz, öteki olur, olsun. Soley olsa da iyi olurdu ama olsun. Soley de olsun. Soley de öyle olsun. Tüh. Soley kapatmış mı ya sahiden?
Soley? Ne yaptın kız? Yapmaz mı? Evet, peki. Şimdi e, son dönemde yapılan parçalar için Türk halk müziği olsun, fantezi olsun, arabesk olsun, özellikle Türk halk müziği parçalarında da var böyle. Yapılan parçaların sözlerine baktığımız zaman işte hadi gel e, köyümüze geri dönelim, hadi gel Erzurum'a gel, neden geldim İstanbul'a? <laughs> Böyle bir adamların bir bezginliği var herhalde değil mi? Böyle bir şey var.
Bak Beyazcığım, bu da o kadar önemli bir mesajdır ki bunu bazı yetkililer veremiyor.
Yani gelmeyin diye mi? Yani biz geldik böyle oldu, gelmeyin İstanbul koca şehir adamı yer bitirir diye mi böyle?
Bakın ben şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti bizim cumhuriyetimizdir. Bayrak bizim bayrağımızdır. Türkiye'nin ta Ağrı'daki, doğudaki ve Güneydoğu'daki, kuzeydeki, yani Türkiye'nin bütünlüğüne baktığın zaman bu bütünlük içerisinde yaşayan Türk vatandaşı olarak her taraf bizimdir. Her tarafın değerini bilip biz olduğumuz yeri güzelleştirelim. Olduğumuz yerde mutluluğu e, çevremizde paylaşalım. Biz de bunu neden geldim İstanbul'a derken İstanbul dünyanın en güzel bir memleketidir. Ama ben diyorum ki doğudaki veya göç eden insanlara biz olduğumuz yeri güzelleştirelim. Gelip de bütün olup İstanbul güzel şehri, yani e, tüm Türkiye'nin her tarafı İstanbul'a gelip İstanbul'u batırmayalım.
Evet.
Yani e, şu gün baktığımız zaman bin dokuz yüz altmışlı yıllara İstanbul'a baktığın zaman, bugünkü İstanbul'a baktığın zaman hakikaten o güzelim şehir öyle bir dönem, öyle bir ortam.
Herkes kendi kültürünü getirmiş.
Herkes kendi kültürünü gelmiş, her taraf, yani benim Ağrım'daki lahmacun şu anda bütün İstanbul'un her köşesinde veya çiğ köftem veya e, doğu yemeklerim. E, bırak her şey yerinde kalsın ki her yerin bir güzelliği olsun.
Evet.
Nasıl bir gün kalkıp mesela Erzurum'da Palandöken Dağı. Burası turizm. E, kış turizmi olarak müthiş güzel bir yer. İşte biz alıp mesela İstanbul'u oraya götürelim.
Evet.
İstanbul'un e, oradaki insanın ihtiyacı varsa İstanbul'a gelip ihtiyacını görsün. Yıllardır hep böyle oldu. Ama şu anda öyle bir karman çorman bir olay yaşıyoruz ki e, burada yeri geliyor sen de rahatsız oluyorsun, ben de rahatsız oluyorum.
Evet. Ama adam da ne yapsın abi? Ağrı'daki de, Hakkari'deki de, Van'daki de e, orada yapacak bir şey olmaz. Adam da bu tarafa geliyor şimdi, böyle bir şey var yani.
Ama biz de burada bu neden geldim İstanbul'a derken yani devlet yetkililerimize mesaj veriyoruz. Diyoruz ki oradaki insanlara da bir takım güzellikleri götürün ki oradaki insanlar da mutlu olup bu taraflara özentide yani yaşasın, gelmesin.
Evet. Bu güzelliğin aynısını kendi memleketinde yaşasın. Buraya gel. O doğru. Çünkü televizyondan seyrettiği zaman vay İstanbul'da böyle şeyler oluyor, biz niye burada yaşamıyor? Adamın isyanı var yani, aslında çok haklı. Yani ben de öyle bir şey olsam ben de isyan ederdim açıkçası.
E vallahi yani isyan is, isyan etmekle e, çözüm olmaz da ama e, şunu sana söyleyeyim.
Vallahi ben isyan ederdim yani. Olmaz. İsyan etmezdim zaten de. İsyan ederdim diye sana söylüyorum yani, isyan edelim mi diyorum beraber. Bir boş vaktin varsa bir oturup bir isyan edelim. Ne zamandır da bir isyana durmadık seninle Burhancığım diye yani sevdiğimden, sevdiğimden tamamen. Vallahi sevdiğimden. Şunu Vallahi şunu başkasına da yapmam söyleyeyim yani. Vallahi sor, hepsiyle tanışıyoruz. Hepsinde bugüne kadar birinden birine de gidip oturup bir beş dakika bir isyan edelim mi diye sordum bakalım. Yapmam. Yapmam Burhan. Yapmam. Yapacak olsam yaparım. Hepsi tanıdık, hepsi dost. Bak gel. Gel, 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 gel. Bu benim. Gel otur beş dakika.
Sen tanıştırmadan önce ben tanıdım, Ağrılı çünkü.
Tanıdın.
<laughs>
Sevgili Nuri bizim apartmanımızın bütün işlerini yapıyor sağ olsun. Gece demiyor, gündüz demiyor. Ee, kendisi de Ağrılı. Seni de çok seviyor. Bugün dedi benim dedi hemşerim çıkıyor dedi. Ne olur ben de geleyim dedi. Nuri zaten istediği zaman gelebiliyor. Öyle bir şey var.
Nuri bizim kardeşimiz sağ olsun. Allah onların yüreklerini her zaman biz diyoruz ki e, biz çobanımızla, tüccarımızla, e, bütün halkımızla o kadar mutlu.
Canım.
Çünkü dünyada inan ki bak şuradan şunu söylüyorum. Dünyada Türkiye kadar güzel bir memleket varsa Allah canımı alsın. Ben her tarafı gezdim. Böyle güzel bir memleket olmaz. Bu memleketin kadrini, kıymetini bilmek de bizlere düşüyor. Çünkü bizden başka bizi seven bir Allah'ın kulu yoktur. Biz bize kurban, el bize kurban.
Evet. Evet. Nuri'cim sağ olasın.
Ama Nuri... <laughs> Nuri'yi unuttum.
Teşekkür ederiz. Bu arada orada iki arkadaş öpüşürken çıktılar kameraya. Onu söyleyelim size. Artık anne babanız gördüyse televizyondan bilmiyorum. Soley Sezgin var televizyonun diğer, e, ay telefonun diğer tarafında.
Canım benim.
Soley'cim iyi akşamlar.
Merhaba.
Nasılsın emin bağlanamadık, kusura bakmayın.
Evet, rica ederim. Zor oldu.
Ra- rahatsız ettik sizi bu saatte. Özür diliyoruz.
Asıl biz sizi rahatsız ettik. <laughs> Hemen de evet diyorsunuz peki.
<laughs> Evet. Yok estağfurullah, estağfurullah. Soley buyur, dinliyoruz.
E, Zevkle seyrediyoruz programınızı. Burhan Bey'i de e, yıllardır dinliyoruz.
Evet.
Uzun havaları, etkili sesi,
Sağ olun.
Evet.
doğallığı,
Evet.
Sağ olsun.
e, varlığıyla bizi
Teşekkür ediyorum.
Özellikle Burhan abi uzun havaların çok güzel senin.
renklendiriyor.
Geçenlerde e, başlamışsın bitirememişsin diye duyduk yani. Nasıl uzun bir havaysa bir buçuk iki sene Burhan abi bitirecek diye beklediler ama çok uzundu ve güzeldi yani. Uzun olduğu kadar güzel de bir havaydı. Yani sadece uzun değil, güzel de havalarım var. Havayı zaten...
Şimdi sizinki de uzun hava gibi.
Soley!
Ama
Bir şey anlatıyoruz.
Sole, Sol,
Peki, peki ben e,
Soley Hanım doğru.
ben sizi duyamıyorum, özür dilerim. Buyurun.
Sana bir şey konuşuyoruz.
Soley Hanım.
Bak burada baş başa verdik, senin derdine derman olmaya çalışıyoruz. Bak ikimizin eli de bu pozisyonda. Güzel bir şey anlatacağız belli yani. Yap abicim elini. Abicim elini.
Ben bir şey konuşmuyorum. <laughs> Tamam.
Çünkü bir şey söyleyeyim, do- doğru bir şey söylüyor.
Evet.
Çünkü biz kendi derdimizi, kendi e, olaylarımızı uzun havalarımıza dile getiriyoruz.
Çok. Doğru.
Sonra yanında e, sağ olsun e, böyle bir ilgisi uzun havaya, halk müziğine ilgisi olduğundan dolayı kendisine çok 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 teşekkür ediyorum.
Zaten oksijen tüpü takıp çekiyor uzun havayı kendisi. <laughs> Yetmiyor çünkü bazen. Ama vallahi çok güzel sayende. Aslında vaktimiz olsaydı da bir uzun hava çekseydin ama bizim program bir buçuk saat. <laughs> Yani bak hiç bunlar kendi alemlerinde zaten. O da kendi kendine konuş.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika,
Abicim elleme ya.
bir dakika.
Elleme.
Bak.
Evet, ben e, iyi eğlenceler diliyorum size.
Sağ olasın.
Ancak e, programı e, kapatmadan önce orada yıllardır görmediğimiz bir arkadaşımızı gördük.
Öyle mi?
Evet, burada yakışıklı basçınız Ulu.
Sağ ol. Ha.
Bir şey... <laughs> Evet, kameraman arkadaş eğer şöyle bir...
Ulucum bir ulu bakayım.
Ulucuğum bu tarafa. Burada Kıvılcım, Bige ve ben sevgilerimi gönderiyoruz size, sev- sana sevgilerimizi. Çal bizim için, oldu mu?
Olsun, olsun.
Öpüyoruz.
Ne güzel. Hoşça kalın.
Herkese iyi eğlenceler.
Sağ olun. Bu programın bu birleştirici yanını ben çok seviyorum. Çok güzel. Evet. Evet. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.